Altın çileğin faydaları. Altın çilek yaşlanmayı önleyici bir meyve. Ana vatanı Güney Amerika olan altın çilek, İnka eriği olarak da bilinir. Karoten, B1, B2, B3 ve vitaminleri açısından oldukça zengin olan altın çilek, vücuttaki hücreleri yeniler. Erken yaşlanmayı önler. Ayrıca altın çilek antioksidan deposu olması sayesinde diyabet hastalığında oldukça iyi gelmekte. İşte altın çilek meyvesinin faydaları. Güçlü antioksidan içeriği sayesinde hücreleri yeniler. Bu sayede yaşlanmanın önüne geçer. Dünyanın en zengin lif oranına sahip meyvesidir. Kilo vermek isteyenlerin tüketmesi gereken besinlerden bir tanesidir. Diyabet yani şeker hastalarına faydalı olduğu da kanıtlanmıştır. Antioksidan açısından zengindir. Kalp, verem ve idrar yolu hastalıklarının tedavisinde yardımcı olarak önerilir. C, B1, B2, B3 ve karoten gibi vitamin ve mineraller bakımından çok zengin bir meyvedir. Potasyum değeri oldukça yüksektir. Kalsiyum açısından zengindir ve bu nedenle okul öncesi çocukların gelişimi için önerilmektedir. Metabolizmanın hızlı çalışmasına yardımcı olur. Kan dolaşımını düzenlemede pozitif etkileri vardır. Kalorisi azdır, sindirim sistemindeki parazitleri yok etmeye yardımcı olur. Cildi güneşten korumada ve cilt kanseri tedbir olarak deri gerici özelliği olduğundan yaşlanmayı geciktirmeye yardımcı olur. Kanda bulunan fazla ürik asitin atılmasına yardımcıdır. İçerisinde 8 ayrı alkaloid bulunmaktadır. Bu alkaloidler bitkisel kökenli ilaçların yapımında kullanılmakta. Kanı arındırmaya ve görme sinirlerini yapılandırmaya yardımcı olur. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.